Arkadaşlar merhaba. E60 kasa farlarımız. Bu farlar daha önceden müdahale edilmiş. Buradaki parçayı anlamadım ben. Bu parça buradaki kısma nasıl gelmiş diye. Çünkü etraflarında veya kenarlarında herhangi bir açıklık göremedik zaten. Farın buralarında falan da yaralamalar var. Camlarında çizgileri, her yeri deforme olmuş. Bu far daha önceden açılmış. Açıldıktan sonra yapıştırmışlar. Yapıştırma sistemi güzel olmuş yine ama burada bazı bağlantılarında da sürekli eksiklikler var. Nedir? Örnek diyelim ki bu muhtemelen bu bağlantı olabilir. Buradan çıkan kablo üstteki park ledlerini çalıştıran ünite sistemi. Camları falan da zaten bunu da ön tarafta videonun başında da gösterdim. Çok sıkıntılı. Buradaki AFL yönetimin bütün kabloların hepsi kesilmiş, atılmış. Buradaki kablo kesilip atılmış. Buralardaki bütün kablolar kesilmiş, atılmış. Buradaki farın içerisinde benim düşündüğüm, merak ettiğim şeylerden birisi şu. Bu far nasıl çalışıyor?
Nasıl nefes alıyor diye merak ediyoruz daha doğrusu. Şimdi buradaki xenonlar falan da sökülmüş. AFL yönetim beyni falan da hepsi atılmış, çıkartılmış. Burada silikonlar iç lastiklerini kapatmışlar. Burada böyle bir işlem yapılmış. Yine 100 yılın teknolojisi 150 liraya ampul takılmış. Bugüne kadar bana böyle bir far kesinlikle gelmedi. Daha önceki adam öldürmüş bu farı ve buraya da silikon görevini gerçekleştirmiş. Ben buraya silikon kullanamayız biz. Biz biraz daha ilkel çalışıyoruz bu teknolojide. Biz onun için buradaki duruma videoda arkadaşlarımız anlar zaten de ne yaptıklarını. Biz buraya silikon kullanmıyoruz. Biz eski sistemle buraya biz pamuk tıkıyoruz artık bu fara. İyice de sıkıştıralım. Şimdi pamuğumuzu tıkadık bu fara. Buradaki işlem bitti artık. Bundan sonraki ikinci aşamaya geçeceğiz.